İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda solo ranked oynamanın çok iyi bir örneğini görüyorsunuz. Bir maçta, iki maç var tabii ki. İlk maçta takımım hiç savaşmıyor. Direkt sona oynamak istiyor. Sanki Diamond Lobby'deyiz. Ben deliriyorum. En sonunda ne oluyor görüyorsunuz. Acayip sinirleniyorum. Ee, sinirlerimin bozulduğu bir maç. Genelde çok fazla sinirlerimin bozulduğu maç koymuyorum ama bu sefer koymak istedim. Bir sonraki maçta da e, kill çalıyorum bayağı. Onu da <laughs> göreceksiniz. Maçın sonundaki istatistikler bayağı şaşırtıcı yani takıma kıyasla. Neyse, umarım beğenirsiniz videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca her gün pazar günleri hariç her gün e, Twitch yayınıma gelmek istiyorsanız Twitch'ime de abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim buna da. Teşekkürler. İyi seyirler. Demek kulağa daha hoş geliyor.
Grappling.
I suspect we will find something here.
There's someone over there.
Target spotted.
I bet we'll find something good here.
Reloading.
Shields are recharging. Spotted a subject over there.
What? Enemy that way.
I am taking fire, friends.
Ne?
We're already inside the next ring.
Takımım nereye gitmiş?
There'd better be some good loot around.
Get ready, it's zipline time.
Ben bu takımdan nefret ediyorum. Allah belalarını versin.
Deploying variable.
Adamlar loot etmeye gelmiş maça.
Giving my shields a recharge.
Trap set and waiting. Those care packages likely shoot the Delta down.
The enemies are shooting at me.
Lan.
Enemy taken down. Reloading.
Placing gas.
Reloading. Fire, friends.
At rezini kardeşim, at. At rezini. Benim takım gelmiyor, at.
Giving my shields a recharge.
Nereye sıkıyorsun sen? Allah'ın gerizekalısın. Nereye sıkıyorsun?
Recharging shields.
Bir shield battery'm kaldı toplam. Toplam bütün heal'larım. Neden? Çünkü kimseyle savaşıp kimsenin loot'unu almıyoruz. Allah kahretsin her şeyi, herkesi.
Adding another gas trap.
Target over there.
Orada adam var, adam. Öldürmemiz lazım adamları.
There's a replicator coming in. Subject spotted.
Evet, subject spotted, evet.
I have a subject in view.
Evet, Günay.
Delivering frag.
O nasıl?
Arc star out.
Subject spotted. Noxious gas deployed. Taking fire. Trap is set.
Öldü mü?
Data soon to follow.
They're shooting at me.
Reloading.
Reload.
Recharging my shields.
<laughs> Ne yapıyoruz biz ya?
I am taking fire, friends.
Shield cell'im yok, bunu heal'layacak şu an.
Spotted a subject.
Bunları öldürmemiz lazım yani. Kesin.
Jump drive out.
Nereye ge- Ya! Nereye kaçıyorsun?
Placing gas trap. Subject spotted here.
Kaç yavşak kaç.
Enemy spotted.
Target over there.
Fire on the enemy. Enemy down. Giving my shields a recharge.
Rezleyecekler.
Taking fire.
Using grapple.
Kanka shield'ım yok. Pushlamamız lazım artık.
Yes, the ring is fairly close. Took out an enemy.
I confess, that kill was pleasant. Re taking fire. I have a subject.
Shooting at me.
Reloading.
Alırsın belki ha.
Reloading.
Shield swap'ımı mı çaldın?
Dying outside the ring. Pointless.
Shield swap'ımı çaldı herif.
Ooh, I feel good about this care package.
And target spotted.
Shall we?
Re- enemy down.
Reloading.
Giving my shields a recharge.
Yine shield'ım yok bu arada. Bu cell'den sonra shield'larım bitiyor yine.
Reloading. Killed one myself.
Healing.
Subject spotted. I have a subject in view.
Fire. Reloading. Enemy down.
Target spotted.
Oh no, there's another squad attacking.
We're being attacked by two different squads. Reloading.
Hay sıçayım.
We should go here.
They're shooting at me.
Kardeşim o Loba o fight'ı kazanmasına
Here I go.
Reloading.
mümkünat yok.
Gas trap.
Reloading.
Whole squad down.
Nereden geldi bu scan?
Mama's got a brand new bag.
Hayır, neden kapattın?
Grappling.
<laughs> Loba. Ultisini kapattı Loba.
Ten seconds remain. The ring is close.
Reloading.
Taking fire.
Ya
Spotted one.
ya niye oradan sıkıyorsun sen? Niye ortalıkta sıkıyorsun?
Ring already inside the ring. Reloading.
Ya Loba!
Here.
Target down.
Loba!
There's another squad on us.
Move to this sector.
Damn it, that hurt. I'm down. Enemy secure.
Here I go.
Spotted one.
Giving my shields a recharge.
Beyler.
Giving my shields a recharge.
Bu takımla kazanmayalım daha iyi.
Quick, here.
Ciddi söylüyorum. İçeride değilim.
Here.
Daha beş tane takım var.
My ultimate is ready.
Allah kahretsin, scan yedim.
Don't worry, I'm here.
Bunu yaparken öleceğim değil mi? Bunu yaparken öleceğimi biliyordum. Bunu yaparken öleceğimi gerçekten biliyordum. beş yüz pack sonra sıfırlanıyor o ihtimal. Bu da öldükten sonra.
Firing. Subject dead. Introducing a new variable.
Ya herkesi öldürdükten sonra.
Another variable.
Basmayın lan takım arkadaşıma.
Opening fire. Reloading. Subject deceased.
I am taking fire, friends.
I still see everything.
Savaşıyor.
Gas trap deployed.
Savaştan sonra.
My abilities aren't working. Getting spotted a subject.
<laughs> Bilay, senin attığın videoya girerken takımıma ihanet ettim.
Make they're shooting.
Kutunun içinde mi o herif?
Reloading.
Subject spotted.
One minute. I got you, friend. That was a kill leader and we took them out. Very exciting. Hostile close.
Flatline here.
Ne işime yaradı o damage bilmiyorum.
I need energy ammo.
Breathe it in. Firing on subjects.
Setting up a zipline.
My vision is clear.
Enemy down.
Reloading.
Recharging shields.
Evet, neler yaşıyoruz.
Recharging shields.
Eliminated.
Reloading. Not much of a champion after all. Taking fire. That one's down.
Round two. Beginning ring countdown.
Shut it down. Next ring's far.
Reloading.
Çok kötü sıktım.
The replicator being delivered.
They're sending a replicator down to us.
Ya abicim. Bloodhound yakalayamıyoruz.
Wow, looks like that was the last one in the squad.
Ne?
An admirable kill.
<laughs>
I need energy ammo.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, I C Q mu? Öyle bir şey adı.
Spotted a subject.
Bitrate'den daha kaliteli. Bitrate genelde stream için kullanılıyor.
Opening fire on the enemy.
Bu I C Q dediğim recordingler için kullanılıyor.
Grappling. I am taking fire, friends.
Take a deep breath. I return to the tunnel. I was born on this marvelous technology.
Lan.
I am taking fire. I am down. Enemy taken down.
Tamam, biri düştü, sizdeyiz beyler. Aa, ikinci ringmiş daha. Kalabilirdim.
Disabled. Need help.
Tamam, ben birini düşürdüm, siz de beni kaldırın.
Spotted one.
Tamam, Caustic.
Getting shot at. Reloading.
Tamam, Caustic. Caustic, Revenant, Caustic, Revenant, Caustic. Caustic, Revenant.
Reloading.
Caustic, Revenant.
Help.
Recharging shields.
Revenant.
Death will have to wait.
Aşağı gelin.
Jump pad here.
Let's go to this area.
Using.
O tepemi şey engelledi ya.
Throwing frag.
Şansımı.
Firing on subjects. We're being attacked by two different squads. Hold it.
Here I go.
Join me in the shadows. I'm back at the totem. You're on. I'm down. Someone's gonna pay for that.
Setting up a heat.
Hiç shield'a gir.
I'm deploying a heat shield. You are fortunate we are on the same team.
Hiç shield'a gir.
Repairing.
Recharging shields.
Dandik bir maç oynuyoruz yine.
One minute before the ring closes. We have time.
Ama en azından takımım benimle savaşıyor yani.
Shield battery here.
Bir savaşa girersem takımım da benimle girecek.
Firing on him.
Bir an onun insan olduğunu anlamadım.
Someone's got a death wish. Take a deep breath.
Oo!
Enemy taken.
Mükemmel kill steal.
Subject down. Recharging shields.
I killed an enemy.
Remark, with only two enemy squads left, the probability of victory rises. You the new kill leader? Watch your back, you never know who'd want to take you out. Taking fire. Arcstar out. Scramble. Grenade incoming. Recharging shields. Taking fire.
Nerede ya?
Deploying a variable. The ring is Follow.
Mermilerim mi gitmedi demin adama? Adama vurmuyor muydum ben demin?
Enemy taken down.
Whole squad's taking a dirt nap. Sharpen your claws.
Garip şeyler oluyor. Aa, nereden gireceğiz? Oh. Bir an fena gerildim.
I'm getting shot. Someone's got a death wish. Firing on.
Hmm. Revenant sen ölme kardeşim. Senin ability'in bize gerekecek.
Strike on our position. Watch out.
Recharging. Already in the ring. This is gonna
Reloading. Taking out more enemies.
Bay bay.
You have the same expression as my customers when I was a waiter. Satisfied.
Var aim assist'im sarı scope'da. Şey. Ama ben kötüyüm sarı scope'la, ondan almıyorum.
You are
Kötü maçtı. Oha, ne kadar kill çalmışım. Caustic'in damage'la benim de. Kapatmak için okey bir maçtı.